Can abi sen Ceren'e nasıl evlenme teklif ettin?
Balonla arkadaşlar. Arkadaşlar gittik Kapadokya'ya. Kapadokya'daki otel odamızdan, otel odası böyle ama şey gibi düşünün. Mumlar falan var her tarafta.
Hmm.
Küvetin içerisi falan gül yaprakları, yatak falan hep böyle gül yaprakları falan. O otel odasından beyaz bir atla sabah Seyis Ali geldi. Onun atıyla beraber Ceren'i aldım. Ben de siyah bir ata bindim. Gün batımına, gün doğumuna doğru atla beraber Kapadokya'daki şeylere gittik.
Ben orada düşmüş bayılmışım heyecandan. Çok hoşuma gitmiş.
<clears throat> Balonlara gittik şeylere. Ondan sonra bir tane beyaz balon kiraladım. O beyaz balonu da böyle gelin gibi süslettim. Böyle etrafına kırmızı kuşaklar bağlattım. Başını örttürdüm balonun. Sonra dedim ki aşkım gel dedim, Kapadokya'da gün doğumunu izleyeceğiz beraber dedim. Haberi yok bunun, anlamadı.
Tabii hiçbir şey anlamadım.
Neyse bindik.
Her zamanki gibi beyin bana hoşluk yapıyor zannettim.
Bizle beraber iki balon daha havalandı. O iki balonda da kameramanlar var. Bir de bir balon var. O balon da bizim arkamızdan geliyor. O balon küçük bir balon. O balonun üstünde böyle yüzük bağlı, tamam mı? Büyük balon havalanınca kameramanların bir tanesi ön yukarıdan, bir tanesi aşağıdan bizi takip ediyor. Bizim bindiğimiz balonda da 4 tane GoPro var. Her yerden çekim alıyoruz bir yandan. Sonra bizim balon havalandı. Gün doğumuyla beraber ben aşağıya el ettim. Küçük balonun böyle ipini kestiler. Küçük balon böyle bir anda hızlı geldi. Arkadan Aslan Kral'ın müziği girdi. Naz ben ya derken hop, benim elimde yüzük belirdi bir anda. Böyle aşağıdan gelen yüzüğü ben bir anda havada böyle kaptım. Aşkım dedim, benle dedim evlenir misin dedim. Nasıl ağlıyor göreceksiniz.
Ya bir duygulandım.
3,5 milyon izlenmesi var bu videonun. İnternette çok meşhur.
Bir duygulandım, bir duygulandım.
Instagram'ımıza attık. Instagram'ımıza attık. Kaldığımız oteli, prodüksiyon ekibini, atı ve balonların hepsini de etiketledik. Hepsini sponsorlu içerik olarak paylaştık arkadaşlar.
Tabii. Hemen arkasından ben I said yes diye de şey paylaştım.
Ha, yüzük markasını da paylaştık tabii.
Tabii tabii.
Yüzük markası da sağ olsun sponsor oldu.
Tabii.
Böyle yaşadık romantizmimizi.
O sırada her yerden havai fişekler patlıyor. Atlar kişniyor. Kediler miyavlıyor. Öyle bir ortamdı yani. Çok romantikti.
Öyle. Zaten o da kabul etti gördüğünüz gibi. Reddedemedi o andan sonra.
Tabii tabii. Ben böyle ağlıyorum. İnanılmaz duygulanmışım.
Tabii düşmesin diye tuttum. Sonra o balonla şeye indik zaten.
Bir balondan öbürüne mi atlamıştık? Nasıl yapmıştık?
Yok, o balon roketli balon. O balonla İzmir'e gittik.
Hmm.
İzmir'de hemen indik, şeye geçtik.
İner inmez nikah mı kıyılmıştı?
Ya, yok, gemiye geçtik hemen.
Hmm.
Gemiyle küçük bir tur attık.
Ege sahillerinde bir hafta kadar. Sonra oradan bir indik direkt nikah.
Evet.
Nikaha gemiyle geldik. Nikahtan da gemiyle gittik. Aynı gemiye bir daha bindik. Adalar turu.
Rüya gibiydi arkadaşlar.
Rüya gibiydi. Japonya sırtlarından döndük geldik arkadaşlar.
Rüya gibiydi.
Vallahi güzeldi yani. Ama zaten insan bir kere evleniyor. Bu şekil yapmak lazım.
Tabii. Evet, 3,5 milyon izlenmesi vardı. Bir arkadaşına dediği gibi kıskançlar yüzünden spamlendi. Videomuz yayından kaldırıldı.
Aynen aynen arkadaşlar. Telif attılar.
Öyle olmuştu.
Atın sahibi telif attı arkadaşlar. Atçı, at şey Seyis Ali. <laughs> Seyis Ali kimdi ya? Bir edebiyat karakteri miydi?
Ben ne bileyim, uydurdum bence yani.